Kulübümüzle SMS Grup İnşaat arasında yapılan Fenerbahçe Opet Kadın Basketbol takımımızın forma sırt sponsorluğu anlaşmasının imza törenine hoş geldiniz. Genel Sekreterimiz Sayın Orhan Demirel, Kadın Basketboldan sorumlu Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Ufuk Şansal, SMS Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Serhat Öztürk, SMS Grup Hukuk Müşaviri Sayın Zeynep Öztürk.
Bugün burada Fenerbahçe Opet Kadın Basketbol Takımımız ile SMS Grup İnşaat arasında hayata geçen ve bu değerli işbirliğinin imza töreninde bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Sağlam temeller üzerine kurulu köklü bir spor kulübü ile güven veren yapılar inşa eden bir markanın aynı hedefte buluşmasını simgeliyor.
Kulübümüze hizmet etmeye devam edeceğiz. İşbirliğimizin hayırlı ve uğurlu olmasını ve kulübümüzün tüm sportif branşlarda uğurlu getirmesini diler. Teşrifleriniz için hepinize teşekkür ederim.
Sahada ter döken, sınırlarını zorlayan, her top için sonuna kadar mücadele eden bu güçlü kadınların yanında durduğumuz için büyük bir onur duyuyoruz.
Her iki tarafa da hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz.